Refet Bey'le haberleşmeler. Efendiler, üçüncü Kolordu'ya bu münasebetle Refet ve Selahattin Beylere tekrar temas etmek icap ediyor. Vesile şudur. İngilizler Sivas'a bir tabur gönderecekleri haberini yaydılar. Her ihtimale karşı Sivas'a gelen muhtelif istikametler üzerinde askeri tedbirler aldırmak lazım geldi. Bu münasebetle Amasya'da bulunan beşinci Fırka Kumandanlığı'na on sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihinde verdiğim bir emir metninde henüz Amasya'da bulunan Refet Bey'e ait de şu cümleler vardı. Keyfiyet hakkında Refet Bey'in ehemmiyetle nazarı dikkati çekilir. İhtimal ki Refet Bey böyle bir vaziyeti nazarı dikkate alarak şimdilik Amasya'da kalmayı da tercih eder. Beşinci Fırkanın kumandanının on dokuz Temmuz bin dokuz yüz on dokuz'da verdiği cevapta dikkat çekici şu cümleler vardı. Selahattin Bey halen Samsun'dadır. Şimdiye kadar kendisiyle temas edemediğim gibi hiçbir ciddi ve mühim haberleşme cereyan etmemiş olduğundan adı geçen kumandanın fikir ve kanaatinin ne merkezde olduğunu bilemiyorum. Fakat Refet Bey icabında İngilizlere mukavemet edecek kadar cüret gösteremeyeceğini hissettirmişti. Refet Bey on sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dokuz'da Sivas'a hareket etti. Bunun üzerine Refet Bey'e şu şifreyi verdirdim. Şifre zata mahsustur. Adet yüz elli bir. on dokuz Temmuz bin dokuz yüz on dokuz. Amasya'da beşinci Fırka Komutanlığı'na, Sivas'ta üçüncü Ordu Sıhhiye Müfettişi Miralay İbrahim Tali Beyefendi'ye. Refet Bey'edir. Selahattin Bey'e telgrafımı verdiniz mi? Adı geçen arkadaşımızın kati kanaatlerinin mutlaka tespit edilmesi ve çünkü tereddüt veyahut iki cepheli idare gibi felaket doğuracak bir vaziyete hiçbir şekilde tahammül olunmaması ve göz yumulmaması vatani bir vecibe olduğundan bu hususta evet veya hayır tarzında kendisinden söz alınması ve ona göre bir karar verilmesi elzemdir. Sizin bıraktığınız noktadan başlamak kendileri için yegane programdır. Şimdiye kadar hemen bir hafta olduğu halde hiçbir kati malumat alınamaması ve İstanbul'dan alınan bir malumatta adı geçen hakkında sağlam bir kanaat gösterilmemesi ve hareketinden evvel Sadık Bey'le gizli bir temas ve hususiyetinden bahis ve şikayet edilmesi bu telgrafımın yazılmasına saiktir. Bunu ve bunun neticelerini bilhassa sizin takdir ve halletmeniz lazımdır. Zira herhangi bir ahali mahfilinde söyleyeceği yanlış ve milli gayeye aykırı bir tek sözün dahi meydana getireceği aksi tesiri ve bunun yaratacağı vaziyeti şimdiden düşünmek kafidir. Üçüncü Ordu Müfettişliği Erkan-ı Harbiye Reisi Miralay Kazım.
Yalnız bu telgrafımıza değil, çok şeye cevap olan Refet Bey'in bu telgrafını aynen arz edeceğim. Asayişle alakalı ve gayet aceledir. bin yedi yüz yirmi sekiz Sivas'tan yirmi iki yedi bin dokuz yüz on dokuz Erzurum'da üçüncü Ordu Müfettişliği Vekili Kazım Karabekir Paşa Hazretlerine. bir. Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine. Telgrafınızı Selahattin Bey'den ayrıldıktan sonra aldığım için kendine veremedim. Selahattin Bey'i herkes gibi siz de pekala tanırsınız. Kararsız tabiatlı bir zat. On günden fazla bu mıntıkada kalmamak niyetiyle gelmiş. Az kaldı kumandayı almadan geri kaçacaktı. Kendisini temin ve tatmin ederek vatani vazifesini hatırlattım. Memleketini herhalde sever ve fakat vakitsiz icraata gelemez. Aşağı yukarı Vali Reşit Paşa'dan biraz daha iyi. on üçüncü Kolordu'dan geçen silahlardan malumattar olduğu gibi bu işin neticelendirilmesi için İstanbul'da dahi çalışmış ve muvaffak olmuş. Buraya seçilmesi Cevat Paşa tarafından olmuş. Dolayısıyla maksada zararlı olmaz ve hiçbir ahali mahfilinde gayeye aykırı tek bir söz söylemez. Bilakis maksat dahilinde ve fakat sessiz bir surette çalışmayı vaat etti. Sadık Bey'le münasebeti hakkında verilen malumata inanamıyorum. Zaten aldığımız haberi iyi doğrultmadan ve belli bir program tanzim etmeden çalışmak kuvvetlerin kaybına sebep oluyor. Doğu ahvali hakkında bana verdiğiniz malumatta aldığınız mübalağalı haberlere kapılmamış olsaydınız, ihtimal ki ben vaziyeti daha iyi idare eder ve kumandayı terke mecbur kalmazdım. Kendi başına karar verecek insanların hakiki vaziyeti bilmeleri lüzumunu siz de takdir ediyorsunuz. Dolayısıyla Selahattin Bey'i maksatsız bir surette ürkütmek ve hayır dedirtmekle ne çıkacak? Zaten o kaçmaya hazır. Yerine acaba kim gelecek? Emirlerinizin kısa ve açık olmasını rica ederim. Selahattin Bey hakkındaki telgrafınızı lütfen bir daha okuyunuz. Fırtınayla başlayıp sükunetle son bulan bu telgraftan kati maksadınızı çıkaramadım. Bununla beraber birkaç güne kadar Selahattin Bey Samsun'dan dönüyor. Kendisiyle görüşeceğim. Herhalde adı geçeni uygun bir tarzda maksat dahilinde idare için tedbirler alıyorum. iki. Samsun'a çıkarılan taburun buradaki Hintli Müslümanları değiştirmekle beraber bilhassa Sivas'ta bulunduğunu zannettikleri zat-ı âlilerine karşı bir tehdit maksadıyla çıkarıldığını İngilizlerle temasımda anladım. Beni İstanbul'a gitmeye ikna için Kavak'ta bulunduğum zaman bir İngiliz binbaşısı geldi.
İngilizlere gösterdiğim mukavemetten istifade ederek ve fakat zat-ı âlilerini zaafa uğratmak için beni aldırdıklarını açıktan söyledi. Zat-ı âlilerinin diğer kaynağı Kazım Paşa'ymış. Dolayısıyla Kazım Paşa İngilizlerin ısrarını icap ettirecek açık bir sebep vermemelidir. Ferit Paşa'nın istifası sırasında Kazım Paşa'yı vekalete tayin etmesi İstanbul'dakilerden bir kısmının fena bir maksadı olmadığını gösteriyor. Fakat İngilizlerin ısrarı karşısında bir şey yapamazlar. Kazım Paşa'nın vekalete tayini de Selahattin Bey'in Sadık Bey hesabına buraya gelmediğine delildir. üç. Benim İstanbul'a getirilmem için İngilizlerin resmi surette İstanbul'a baskı yapmaları pek muhtemeldir. Çünkü benimle İngilizlerin arasında resmi surette bir mecra var. Bu baskı artarsa Selahattin Bey'i müşkül bir vaziyette bırakmamak için izimi kaybettireceğim. dört. Hamit Bey'in değiştirilmesi söylentisi henüz tahakkuk etmedi. Adı geçenin mahallinde bırakılması için gerek Selahattin Bey ve gerekse İngilizler İstanbul'a müracaat ettiler. Adı geçenin değiştirilmesi teşebbüsü dahiliye nezaretiyle kavga etmesi neticesidir. Selahattin Bey'in yerine Konya'ya Sedat Bey'in geldiği dahi doğru değildir. Her ne kadar tekmil kumandanların değiştirileceğini haber aldığını adı geçen yazıyorsa da Kazım Paşa'nın vekalete tayini bunun aksini gösteriyor. beş. Sivas Kongresi hakkında sadaretten doğruca vilayetlere tebliğ olunan yirmi Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihli telgrafnameyi gördünüz mü? Karahisar'daki fırka kumandanı bu kongreye delege seçilmesi için buralara beyanname yayınlamış. Bu hareket tarzını uygun buluyor musunuz? Alman barışı ve doğudaki sükunet vaziyetin gelişmesini bekleyerek bizim de ihtiyatkar bulunmaklığımızı icap ettirmiyor mu? Şahsım hakkında hiçbir endişem olmadığını artık anlamışsınızdır. Yalnız kararsız ve programsız hareketlerle maksadı ihlal edeceğiz. Ya ihtiyatkar olalım veyahut hemen işi açığa vuralım. Fakat ikisinden birini yapalım. Sivas Kongresi'nden hali hazırda bir fayda ümit ediyor musunuz? Bugünkü vaziyete nazaran bu kongrenin Sivas'ta ve aleni bir tarzda yapılmasını tehlikeli buluyor musunuz? Güney istikametlerinden Sivas'a gelecek bir darbe, bilhassa bu vilayet ahalisinin kansızlığı sebebiyle Anadolu'yu ikiye ayırır ve pek tehlikeli olur. Bunun için bu vilayetin son zamana kadar adeta tarafsız görünmesi pek ziyade ehemmiyetlidir.
Bu kongrenin mutlaka yapılmasına lüzum varsa, aldığınız haberlere nazaran delegelerin gelmesi mümkünse acaba bunun doğuda bir mahalde yapılması daha uygun olmaz mı? altı. Sivas ve Amasya şehirleri halkı pek karışık. Kazalarda, köylerde halk bunlara nazaran pek çok iyi. Bundan böyle ona göre mesaimi tanzim edeceğim. yedi. İstanbul'dan aldığım haberde buradaki milli harekatın hiçbir fırka veyahut bir şahsın özel emellerini tatmin maksadıyla olmayıp sırf milli selamet ve bağımsızlığın temini gayesine yönelik olduğu hakkında tarafı alilerinden bir beyanname yayınlanması suretiyle İngilizlerin teskini tavsiye olunuyor. Buna lüzum görüldüğü halde ben bunun tarafı alilerinden bir beyanname şeklinde değil, belki Erzurum Kongresi'nin kararlarına ithalen yayımlanmasının uygun olacağını zannediyorum. sekiz. Ajanslar Meclis-i Mebusan seçimlerinden bahsediyorlar. Bu hususta ne düşünüyorsunuz? Refet. üçüncü Kolordu Erkan-ı Harbiye Reisi Zeki. Bu telgrafa verdiğimiz cevabı da aynen zikretmekle yetineceğim. Şifre. Subay marifetiyle çekilmesi aceledir. yüz yetmiş bir. yirmi üç yedi bin dokuz yüz on dokuz. Sivas'ta üçüncü Kolordu Erkan-ı Harbiye Reisi Zeki Bey'e, Refet Beyefendi'ye. bir. Selahattin Bey hakkındaki telgrafı bir defa daha okumak üzere aradım. Fakat bulunamıyor. Hatırladığıma göre adı geçen kumandan hakkında bahsolunan hususlar İstanbul'dan bildirilmişti. Her alınan haberi arzu edildiği şekilde doğrulatmak nadiren kolaylıklı olur. Doğu ahvali hakkında aldığımız malumat mübalağadan uzak olmakla beraber bize yanlış bir adım attırmış değildir kanaatindeyim. Kararlarımızda yalnız Doğu hadiselerinin tecelliyatı esasına dayanmakla yetinilmiş değildir. Milli teşkilatı genişletmek ve canlandırmak, kongrelerle milli emelleri benimsetmek, orduyu milli teşkilata yardımcı bulundurmak, milli maksadın kaybına meydan vermemek için kumanda, silah meselelerinde malum kati kararı vermek hususlarında yapıldığından başka türlü ve dahi temkinli davranmak acaba bugünkü semereyi verebilir miydi? Herhalde mevcut vaziyet herkesin memnuniyetini icap ettirecek derecededir. iki. Kazım Paşa'nın vekalete tayini pek münasip olmuştur. İngilizlerin ısrarını icap ettirecek açık bir sebep vermemeye çalışıyor. Fakat silah meselesi ve Trabzon'a ihraca engel olmak keyfiyetinde musamahakar davranamayacağımız aşikardır. Halbuki bu sebepler İngilizlerin elbette hoşuna gitmeyecektir.
üç. İngilizler benim İstanbul'a getirtilmem hususunda fevkalade ısrar ettiler ve hükümete son derece baskı yaptılar. Hükümet ve Zat-ı Şahane ile makine başında günlerce devam eden haberleşmelerde bu husus pek aşikar bildirildi. Bu haberleşmeler mülakatımızda nazarı dikkatinize sunulacaktır. Fakat meslekten istifa edince ısrar son buldu. Buna kıyasen zat-ı haliniz hakkında da istifadan sonra büyük ısrar beklemem. Bununla beraber aksi takdirde dahi izinizi kaybettirmektense Selahattin Bey'in müşkül vaziyete girmesini tercih ederim. Burada Halit Bey hakkında hükümet ve İngilizler Kazım Paşa'ya çok ısrar ettiler. Kazım Paşa bir şey yapılamayacağını söylemekte ısrar suretiyle şu anda Halit Bey gayri resmi fırkasına sahip bulunuyor. dört. Hamit Bey son bir telgrafla hepinizden daha seri hareket arzusunu gösteriyor. Şimdilik değiştirildi. beş. Sivas Kongresi hakkındaki telgrafı henüz görmedim. Hakikaten bazı yerlerde olumlu ve bazı yerlerde de olumsuz aşırılık görülüyor. Şüphesiz vaziyete göre verimli hareketlerde bulunabilecek surette ihtiyatkar hareket taraftarıyım. Herkes için kati ve açık bir program bugün toplanmaya başlayan Erzurum Kongresi müzakerelerinden çıkacaktır. Sivas Kongresi'nden pek çok fayda beklerim. Bugün değil, Sivas Kongresi ilk söz konusu olduğu gün dahi her taraftan ve bilhassa güneyden bir darbe gelmesini büyük ihtimal dahilinde gördüğüm ve bu sebeple müdafaa tedbirleri hususunda ricada bulunduğum hatırlanır. Bununla beraber Erzurum Kongresi'nin toplanması devam ederken Sivas'a gelecek delegelerin miktarına ve Erzurum Kongresi'nin yapacağı tesirlerle ortaya çıkacak vaziyete göre daha pratik ve emin bir suret dahi düşünülür. altı. Mesainin tanzimi hususundaki siz biraderimin görüşleri pek isabetlidir. Bununla beraber şehirlileri de misli his ve tesir altında tutmaktan geri kalınmayacağını ümit ederim. yedi. Milli harekatın gaye ve maksadı kongre marifetiyle tamim olunacak beyannamelerle tasavvur buyurduğunuz üzere yayımlanacaktır. sekiz. Meclis-i Mebusan toplanmalıdır. Fakat İstanbul'da değil, Anadolu'da. Bu husus kongrede konuşulacak ve bunun üzerine teşebbüs edilecektir. Cümleten gözlerinizden öperiz kardeşim. Mustafa Kemal. üçüncü Ordu Müfettişliği Erkan-ı Harbiye Reisi Miralay Kazım.